Söyle bakalım Gennadios. Bana söylemek istediğin sır nedir?
Yardımınıza ihtiyacım vardı. Böyle bir yola tevessül ettiğim için beni bağışlayın sultanım. Size vereceğim sıra gelince. Ağır bir sır. Abiniz Alaaddin eceliyle ölmemiş. Bir suikasta kurban gitmiş.
Ne diyorsun sen? Ağabeyim attan düştü de öldü. Kimden duydun bunu?
Orhan'ın hizmetinde çalışan kadınlardan biri müridimdir. Onu anlatmış. Babasının intikamını aldığını söylemiş.
O kadınla beni görüştüreceksin o vakit.
Ne yazık ki Orhan'ın zulmüne dayanamayıp canına kıymıştır sultanım.
Nasıl olur? Orhan o sırada Osmanlı topraklarında bile değildi. Öyle bir iradesi kuvveti yoktu.
Osmanlı sarayında Orhan'a yardım eden birileri var. Üstelik de yüksek rütbeli birileri.
Orhan teslim edildiğinde gerçeği öğreneceğim. Abim Alaaddin eceliyle ölmemiş. Öldürülmüş.
Böyle bir şey nasıl olur sultanım?
Buna kim cüret edebilir ki?
Orhan. Ama nasıl? Burada bile değildi o vakit. Söylediği doğruysa içeriden Osmanlı'da birilerinden yardım almadan başarabilir mi bunu?
Bağışlayın sultanım. Ama bir delinin ipiyle kuyuya inilmez.
Orhan bunu bana bizzat söylese haklısın paşa. Lakin kapattığı bir kadını anlatmış. Laf oradan çıkmadır. Aslını astarını öğreneceğim.
Alaaddin.
Ağalarım, beylerim. Bugün Şehzademiz Alaaddin şerefine verdiğimiz bu av, bundan sonra vereceklerimizin ilki olsun. Edirne'ye varıp da nice toylar, divanlar kurulduğunda şehzademiz bizi unutmasın. Şehzademiz bizi unutmasın.
Ağalar, beyler, var olun. Bu mutlu günde benim de size bir havadisim var. Babam Sultan Murat Han, Macar'ın üstüne yapacağı seferde beni ordunun sağ yanında görmek ister. Sağ olsun.
Sağ olsun, var olsun, gazamız mübarek olsun. Allah muzaffer kılsın. Şehzadem düştü. Koşun, yardım edin. Koşun. Çabuk edin, yardım edin, çabuk.
Yetişin! Hekim çağırın!
Çabuk.